Öncelikle hepinize merhaba. Kanalıma ilk defa görüyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. İsterseniz çok uzatmadan videoya geçelim. Bu videoda nasıl şeffaf yazı yazılır onu öğreteceğim. Çok kolay, basit.
Öncelikle buradan yeşil ekran seçin. Ben seçtim böyle. Ve şu bitişi silin.
Ve ondan sonra şu metin yazan yere tıklayın. Oradan metin ekle deyin.
Yani bir şeyler yazın. Ben ne bileyim, istediğiniz şeyleri yazın. Bir şeyler yazın yani. Bilmem. Bilmiyorum. Hani biraz boş konuştuğumun farkındayım. Yani istediğinizi yazın. Orada da zaten orada da yazıyorum istediğiniz yazıyı yazın diye. İşte ben Rose Cheese yazacağım kanalımın adını. İşte öyle. Şuradan efektlerden benim seçtiğimi seçin. Yazı efektlerinden bunu seçin. Ay yanlışlıkla dur. Ay yanlışlıkla kaydı. Hemen şu efektlerden bir daha gelin. Şunu seçin. İşte ondan sonra istediğiniz yazı türünü seçin ama ben genelde bunu seçiyorum. Ay bu değildi, neydi ya? Bu muydu? Evet buydu. İşte bunu seçin. İstediğiniz bir boyutunu ayarlayın. Yani bilmem, istediğiniz bir boyutunu ayarlayın. Ondan sonra bunu indirin. Ondan sonra yeni proje oluştura tıklayın. İstediğiniz fotoğraf, videoyu seçin. İşte buradan istediğiniz şeyi. Ben ne seçtim? Bunu seçeyim. İşte Rose ve annesi. İşte yine bitişi silin. Ondan sonra yaptığınız şeyi ekleyin bildirim ekleden. Şuradan videolardan ekleyin. Boyutunu istediğiniz gibi ayarlayın işte. Ondan sonra şu kesmeden yeşil yeri seçin, böyle seçtim. Gölgeyi de yoğunluğu da 100 yapın. İşte buradan ondan sonra böyle oluyor işte, yani böyle. İstediğiniz gibi yapın yine. Böyle diyorum. Ondan sonra buradan çıkın, karıştırma gibi bir şey var. Bunu seçin. Burada istediğiniz gibi 150 yapabilirsiniz. Şurada altta şey var, okula ya da bir şeyle göstermiş olurum. Şuradan da istediğiniz normali yapabilirsiniz, filtreyi yapabilirsiniz. Karaltmamı onu da yapabilirsiniz. Ama benim tavsiyem yumuşağı yapın. Yumuşak. Değil mi? O yumuşak. Evet. <laughs> Ayrıca kafam karışıyor ya. Boş verin siz. İşte yumuşağı yapın benim tavsiyem. Yumuşak yapın ve alttakini 78 yapın. Benim tavsiyem en iyisi o yani oluyor. En iyisi o oluyor.
Yumuşak en iyisi. Ya böyle oluyor. İşte böyle. Ne bileyim, böyle oluyor. İşte böyle arkadaşlar.
Çok iyi anlattığımı düşünüyorum. Umarım siz de çok iyi anlamışsınızdır. Bir sonraki videoya hoşça kalın. Görüşmek üzere.